Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Minecraft Komut Okulu serimizde yeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber e, para sistemli market yapımının üçüncü versiyonu ile karşınızdayım. E, bugün sizlerle beraber e, bu versiyonda e, hata düzeltmesini e, yapacağım. E, çok önemli bir hatayı düzelttim. E, evet, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Ve on beş like bekliyorum. Ee, bir de videolarımı izleyen ama abone olmayan sayısı e, çok yüksek. Ekranda yine koyacağım e, istatistikleri. Yani abone olsanız çok mutlu olurum. Ee, evet, başlayalım. Bir de e, uzun zamandır e, video gelmiyor. Çünkü video fikri bulmakta biraz zorlanıyorum. E, yorumlara video fikirlerinizi ya da e, nasıl yapıldığını merak ettiğiniz şeyleri yazarsanız, e, eğer çekebileceğim bir şeyse çekerim. E, evet, video başlayalım. İlk başta scoreboard'umuzu açalım. E, scoreboard yazıyoruz ve objective, e, objective yazıyoruz. E, ad ve A yapıyoruz. Yani buraya ismini yazıyoruz. A, sonra dummy yazıyoruz. Buraya da e, yanda gözükeceği ismi yazıyoruz. Para yazalım. Ve yollayalım. Bunu, bu işlemi zaten e, tüm e, versiyonlarda yapıyorum. Ondan hızlıca yapayım ben. E, objective, e, sonra set display, e, sidebar ve A diyoruz. Göz gibi yanında gözüküyor. Şimdi biraz kendimize para verelim. Ee, bunun içine scoreboard, players, e, set ads diyelim. A'yı seçelim ve bir on para verelim. Yeterli. Ee, şimdi başlayalım. Ee, ilk başta hatayı söyleyeyim. Hata, e, eğer e, buton tıklayınca e, sadece bize değil, yani örneğin bir şey satın alırsak, e, yani eşya sadece bize değil, e, yakınımızdakilere de geliyordu. Hatta bize demeyeyim, e, komut bloğuna en yakın olanı e, veriyordu. Ondan bunu düzelttim. Şimdi buraya üç, buraya dört, üç olan şey olacak, e, satmak olacak. E, dört olan da satın almak olacak. Galiba, dur düşüneyim. Evet, e, bu satmak olacak. Bu da satın almak olacak. E, şimdi e, şöyle buraları kapatıyoruz.
Ve buraya, dur, bu değil. Buraya ve buraya e, e, komut bloğu koyuyoruz. E, ve sadece buraya geldiğimizde tıklarsak işe yarar. Eğer burada tıklarsak işe yaramaz. Ona göre ayarlayacağız. Çünkü e, böyle çalışıyor. Yani benim bulduğum çözüm bu. Ve buraya da bir tane koyuyoruz. E, şimdi ilk başta şunları yapayım. E, bu yinele koşulsuz pardon ve her zaman etkin. Buraya slash tag yazıyoruz. At a e, ve ve şu parantezden koyuyoruz R, yani yarıçap bir yapıyoruz ve aynı parantezde kapatıp nokta, yani istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Nokta daha e, güzel gözüktüğü için. E, R bir yapmamın sebebi buraya geldiğimizde çalışması. E, evet, eğer bunun üstüne geldiğimiz zaman niye olmuyor? Ha, ilk başta A D D yapmamız gerekiyor, pardon. Ee, A D D nokta koyuyoruz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ee, akılda kalsın diye nokta yaptım. Şimdi bunun üstüne gelince veriyor mu? Ha, dur, ilk başta üstümdeki tagı sileyim. Tamam, üstümdeki tagı sildim. Niye olmuyor? Neyse, sonra bakarız. Ee, buna da aynısını yazıyoruz. Yine L koşulsuz her zaman etkin. Slash tag nokta. Sonra şuraya geliyoruz buna. Ee, bunun konumu e, fark etmiyor. Ben ortada dursun diye buraya koydum. Bir de slash tag e, at a e, sonra remove remove nokta, bunu yine L her zaman etkin yapıyoruz ve gecikmesini on yapıyoruz. E, yoksa bug oluyor. Evet, deneyelim. Evet, eklendi. Ama niye mesaj çıkmıyor? Arkadaşlar, az önce ben videoyu durdurmuşum ve yaptıklarımın hepsini anlattım ama bir baktım video durdurulmuş. Ondan az önce yaptıklarımı yine yapıyorum. Yapacağım. Az önce burada mesaj gelmiyordu.
Game Rule'dan mesajını kapatmışım ondan ama video sonunda geri kapatacağız çünkü güzel gözüksün diye. E, şimdi e, evet bunlardan e, devam edelim. Galiba buradaydık. E, şimdi e, bu öndeki ikisine dokunmuyoruz. E, G kalanı hepsine zincir koşullu her zaman etkin yapıyoruz. E, hepsini hızlıca yapıp geleyim ben. Ama şu öndeki ikisine dokunmuyoruz. Evet, hepsini yaptım. Ee, şimdi e, burası e, satmaktı. Burası da satın almaktı. Ee, evet, şimdi ilk başta clear yapıyoruz. Ee, bu arada e, benim yaptığım sıralamayı sıralamanın aynısını yapın. Yoksa hata çıkabilir. Tamam, clear at a, sonra e, parantez tag, ama bu parantez olması gerekiyor. Sonra eşittir nokta, hangi tag'ı verdiyseniz ona göre yapın. Ben nokta yapmıştım. Sonra parantezi kapatıyoruz ve diamond satacağım. İstediğinizi yapabilirsiniz. Sonra sıfır bir. Bir miktarı sıfırda renk kodu. E, Diamond'ın renk kodu olmadığı için sıfır yapıyoruz. Eğer sizin şeyinizin rengi varsa ona göre renk kodunu yapın. E, ve buraya geçiyoruz. Slash scoreboard players add at a, sonra parantez tag eşittir nokta ve parantez kapatıyoruz a ve e, on yapalım. E, sattığımızda bize gelecek para on olsun. Buraya da mesajımız, mesajımız e, slash title at a parantez tag eşittir nokta parantez kapatıyoruz ve title yapıyoruz yine. Eğer subtitle yapabil subtitle yapabilirsiniz, bir altına yazıyor. Ben title yapayım ve e, kalın olsun ve yeşil olsun ve tik yapayım. Tik nerede? Burada. Tamamdır. Şimdi e, buraya geçelim. Burası da e, burası da satın e, yok sat satın almak aynen. Buraya ilk başta scoreboard e, players test at dur pardon at a tag eşittir nokta ve kapatıyoruz. E, a ve e, E, test dememizin sebebi e, paramız, yani bizim paramız e, yetiyor mu diye. Eğer sanki örneğin beş liraya mı satıyoruz? E, satın alıyoruz. E, eğer bize beş lira yoksa satın almayacak. Yani eksilere düşmesini koruyacak. Ondan beş yapıyoruz ve sonsuz diyelim. Yıldız koyarsa sonsuz olur. Ve bu kadar. Şimdi diğerine geçelim. Buraya da slash scoreboard e, players remove'ydi galiba. Sonra at a parantez tag eşittir nokta parantez kapat a ve beş diyoruz. Aynen. Buraya da slash e, give at a tag eşittir nokta parantez kapat ve apple satalım. Satın alalım. Apple ve miktarını yazalım. iki olsun. Buraya da mesajımız aynısını yapalım. Tik. Evet, videomuz yani şeyimiz bitti galiba. Şimdi e, yanında görüyorsunuz e, on e, paramız var. Şimdi dur, ilk başta game mode'a geçelim ki daha rahat göstereyim. Evet, şu an elli dokuz tane diamond'ım. Dur şunların hepsini, dur şunu atayım. Elmayı atayım. Evet. Şimdi e, normal tıklayalım. Dur, yakına geçeyim. Buton tıkladığımız gözüksün. Gördüğünüz gibi butona tıklıyoruz. Bir şey olmuyor. Ama buraya gelince dur ilk başta mesajı silelim. Slash game rule game rule e, command block output e, false yapıyoruz ve aynen bir şey gelmiyor. Şu yandaki yazılar silinsin. Aynen. Şimdi geliyoruz ve hiçbir şey yazmıyor. Evet, tıklayalım. Diğerini tıklayalım. Aynen, ikisine de bir şey olmuyor. Ama bu tarafa gelince tıklıyoruz. Niye olmuyor? Evet arkadaşlar, sorunu buldum. Ee, sorun e, hiçbir şey değilmiş. Sadece bunda e, on gecikme yapıyorduk ya. İşte ben e, az önce dediğim gibi e, videoyu kayıt almamıştım. E, ondan e, onu e, sonra yanlışlıkla kırdım ben. Geri yaptım ve e, on gecikme yapmayı unutmuşum ama şimdi yaptım. Evet, şimdi deneyelim. Param on beş, elli sekiz şeyim var. E, şunu atayım.
elli sekiz diamond. Şimdi e, buraya gelince işe yaramıyor. Gördüğü gibi. Ama bu, buraya gelince gördüğü gibi e, bir tane diamond azalıp e, on para veriyor gördüğünüz gibi. Şimdi buraya geçelim. Burada da e, beş paramızı üst üste tıklayınca olmuyor. beş paramızı azaltıp e, iki elma veriyor. Bunu şimdi e, tüm paramızı harcayalım. Şöyle beşe kadar indireyim. Evet, beş paramız oldu. Ve beşi de yapınca sıfır paramız oldu. Ama yine tıklayınca, dur, şöyle tıklayınca gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. E, çünkü e, paramız olmadığı için. Evet, videomuzun sonuna geldik. E, daha fazla e, böyle videolar istiyorsanız like atmayı ve ne videosu çekmemi istiyorsanız da e, yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.